Sevgili Harbi TV takipçileri, Harbi Gündem'le sizde ikinci yayınımızda tekrar birlikteyiz. Geçen hafta 5-6 tane maddemiz vardı. Bu hafta maddelerimiz biraz kısa. Geçen haftadan tabii kendimi de izledim böyle. Biraz hızlı konuşmuşuz, biraz hızlı anlatmışız. Bu hafta biraz daha yavaşlayacağız. İki tane ana temel konumuz var. Özellikle geçen haftaki yayınımızdan sonra çok ciddi bir olay meydana geldi. Esenyurt'ta biliyorsunuz bir iş yeri baskını oldu. Bir büfeye baskın oldu. Hatta bununla ilgili artık şu anda bir yayın yasağı var. Bu baskın iki kameranın görüntüsüyle bütün kamuoyuna paylaşıldı. Twitter'da ve sosyal medyada viral oldu. Bu Esenyurt'taki baskında iki kişi öldü, bir kişi ağır yaralandı. Aslında bu Esenyurt'taki baskın bize şunu gösteriyor. Özellikle 2000'li yılların başından itibaren bu şekilde olaylar çok fazla oluyor. Fakat bunun ilk kez bu şekilde kamuoyuna yansıması, iki kameranın görüntüsünün bu vahşeti yansıtması dolayısıyla kamuoyunda çok ciddi bir infial yarattı tabii. Son yıllarda özellikle biliyorsunuz güvenlik kaygıları insanların güvenlik kaygılarını arttırdı. Mesela biz inşaatlarda bile buna rastlıyoruz. Yani mesela inşaatlarda eskiden apartman zihniyeti vardı. Ondan önce müstakil yerleşim zihniyeti vardı. Daha sonra apartmana geçildi ama şu anda özellikle Türkiye genelinde yapılan inşaatlarda bir site zihniyeti var. Site zihniyetinden kaynaklanan şu: etrafının kapatılması, güvenlik önlemlerinin alınması, özel bir şirketle anlaşılması. İnsanlarda güvenlik kaygısını yaşamamızın, hayatımızın her aşamasında bununla karşılaşıyoruz. Mesela siyasi seçimlerde bile 2018 seçimlerinde insanların işte efendim zam oldu, işte şunda fiyatlar arttı falan filan, bundan ziyade aslında insanlar güvenlik kaygılarına, vatanın, milletin bütünlüğü, işte terör örgütüyle mücadele gibi güvenlik saikleriyle insanlar oylarını kullandılar. Hatta burada bazen hukukun da ötelendiğini, hukukun, adaletin, eşit haklara sahip olmanın ötelendiğini ve kısmen de nepotizme başvurularak siyasi mülahazaların daha öne çıktığını biz rastladık yani. Ama bunlar seçim sonuçlarını olumsuz etkilemedi. Böyle bir anlayışın gündeme gelmesi ve özellikle bu Esenyurt'taki olaydan sonra toplumda büyük bir infial meydana geldi. Yani insanların sokağa çıkarken, evden kapısından çıkarken hayatı biraz tesadüflere bağlı olmaya başladı. Bu insanlara hukuki açıdan da cezai müeyyide açısından da yeterli cezanın verilmemesi, işte biliyorsunuz Covid sürecinde de işte açık cezaevindeki insanların tahliyesi, birçok suçlunun aramızda gezmesi dolayısıyla insanların suçlu cezasını bulur algısından uzaklaşması dolayısıyla bu insanlar da buna cesaret etmeye başladılar. Yani güpegündüz ya da gecenin bir vakti bir büfeye girip de iki tane genci öldürmek, sebep ne olursa olsun, alacak verecek hiç fark etmez, sebep ne olursa olsun iki insanın canına kıymak artık çok sıradan olaylar haline geldi. Yani tabii burada aslında tahlil edilmesi gereken bu cinayeti işleyen şahısların kafa yapısı, bunlar nasıl bir zihniyete sahiptir, bunlar nasıl bir eğitimden geçmiştir, nasıl bir toplumsal ve ekonomik statüye sahiptir, bunların incelenmesi lazım. Biliyorsunuz aslında bu olayın çok infial yaratmasına ben size bir örnek vereyim. Mesela Amerika'da bir siyahi bir vatandaşa bir polisin kafasını ezmesi ve sonucunda ölmesi dolayısıyla biliyorsunuz Amerika'da çok büyük infial yaratmıştı. Böyle olaylar Amerika'da da Türkiye'de de dünyanın değişik coğrafyalarında da olmuyor mu? Oluyor. Oluyor ama bu kameralara yansıdığı zaman biliyorsunuz şimdi artık insanlar cep telefonuyla her şeyi çekebiliyorlar. Çok fazla gizlimiz saklımız kalmadı. Yani vatandaş gazeteciliği dediğimiz olay çok gündemde. Bu olaylar bazen ulusal çapta da büyüyebiliyor. Çok büyük böyle tartışmalara yol açabiliyor.
Bunların hem yöneticiler ve idareciler ve hükümet ve devlet tarafından bu işin tahlil edilmesi lazım. Gerekli önlemlerin alınması lazım. Ama tabii bu olayların yani münferitleştirilmesi ya da azaltılması ya da yok edilmesi ihtimali yok. İnsanların yaşadığı her yerde bu şekilde sorunlar, olaylar olacaktır. Önemli olan bunun en aza indirgenmesi ve insanlarda güvenlik kaygılarının da en aza indirilmesidir. Bu tabii biraz süreç isteyen bir şey, eğitim isteyen bir şey, ekonomi isteyen bir şey. Şimdi mesela bu insanların çok kısa zaman içerisinde çok yüksek paralar kazanmaları, yasa dışı yollardan para kazanmaları, işte vergilendirme sisteminin bozukluğu, ondan sonra uyuşturucu ticareti gibi birçok yöntemlerle çok kısa zaman içerisinde çok büyük paralar kazanan insanların bu şekilde sosyal bir yaratıklar, yani artık onlara insan demiyorum ben, yaratıklar olarak ortaya çıkması da bu olaylara yol açıyor. Şimdi gidiyorsun adamın mesela bir dönüm bir arsası var mesela. Şimdi bu bir dönüm arsası olmuş 15 milyon. Ya bu adam hayatı boyunca 5-10 bin liraya çalışmış bir insan. Şimdi babadan kalma, anadan kalma bir yeri var. Satıyor, eline veriyorlar 10 milyon lira para. Şimdi bu bir hazım meselesi tabii. Özellikle Türkiye'de son yıllarda gayrimenkulde çok inanılmaz artışlar oldu. Ondan sonra yeni ve değişik oturduğu yerden çok basit para kazanma teknikleri ortaya çıktı. Artı hukuki boşluklardan faydalanarak biliyorsunuz büyük çapta, ulusal çapta da çok büyük vurgunlar ortaya çıktı. Bu insanlar tabii bu paraları kazanınca yani işte milyon dolarlık araçlar, milyon dolarlık villalar, böyle bir yaşam tarzı ve bu yaşam tarzına öykünen bir sürü de genç ortaya çıktı. Ondan dolayı. Şimdi ben tabii burada bu olayla ilgili bir fıkra da anlatayım size. Şimdi iki tane çoban dağda koyunları işte otlatıyorlar. Bunlar sohbet ediyorlar. Diyorlar ki ya sen işte çok zengin olsan ne yaparsın? Çobanın birisi öbürüne soruyor. Çok zengin olsan ne yaparsın? O da diyor ki ben soğanın diyor cücüğünü yerim diyor. Çok zengin olsam diyor. Şimdi o soğanın cücüğünden daha değerli bir şey dünyada görmemiş gıda maddesi olarak. Bu sefer öbürü diyor ki peki ben cücüğünü yerim sen ne yersin diyor. Bana bir şey bırakmadın ki diyor. Yani şimdi tabii burada anlamamız gereken şu: insanları hazmetmesi çok önemli. Ekonomik olarak, yaşam tarzı olarak bir hayatı hazmetmesi çok önemli. İşte onun sonucunda da bu şekilde olaylar ortaya çıkıyor. Üzücü bir olay tabii. Şimdi güvenlik kaygısıyla oylarımızı kullanmıştık dedik. Mesela şimdi biz pazara gidiyoruz. Pazarda şu anda 35-40 lira civarında domates fiyatı var. Şimdi 35-40 lira eğer bugün Ağustos'ta 35-40 liraysa bu muhtemelen kış aylarında 50 liraya çıkacak. Yani bu pazardaki fiyat artışları, işte 500 liraya geçen LPG tüp, işte ne bileyim doğalgazdaki artışlar, ondan sonra bunlar tabii sürekli viral olarak bütün sosyal medyada paylaşılıyor. Ama şimdi muhalefetin de anlaması gereken şöyle bir şey var. Yani insanlarımızın anlaması gereken bir şey var. Türk insanının %52.8'i bu olaylara göre değerlendirme yapmadı. Türk insanının %52.8'i önemli ölçüde vatan, millet sevgisi, ezanlar susmasın, camilerimizin başına bir iş gelmesin, güvenliğimiz, terör örgütüyle mücadele devam etsin, askerimizin yanında olalım sayikleriyle ağırlıklı olarak buna yönelik oy kullandı. İşte muhalefet bu sayıkları anlayamadığı için, bu duyarlılıkları yeterlince tahlil edemediği için böyle bir sonuç aldı. Efendim işte hukuk yok, adalet yok, işte hukuksuz uygulamalar var, işte hukuk siyasallaştı, yargı siyasallaştı falan. Ya insanlar buna çok dikkat etmediler. Yani bunu son seçimde gördük yani bu çok önemli değil. Artı nepotizm, yani eş dost akrabanın işte işe sokulması, işte KPSS'deki yolsuzluklar, işte 96 alanın girememesi, 56 alanın işte torpille girmesi. İnsanlar buna çok dikkat etmiyorlar. Tamam bunu eleştiriyorlar.
Sosyal medyada deyim yerindeyse muhalefet mastürbasyonunu yapıyorlar ama sonuç itibariyle bu sandığa yansımıyor. İnsanların öncelikleri bu değil. İşte burada muhalefet bunu anlayamamış. Muhalefet bunu çözememiş. Geçen hafta biliyorsunuz Akbelen direnişinden bahsetmiştim. Buna bağlı olarak özellikle elektrik dağıtım kuruluşlarının önemli şikayetleri var. İnanılmaz klima kullanımından dolayı bir şikayet var. Burada da şu ortaya çıkıyor. Yani Türkiye'de ciddi oranda bir enerji sıkıntısı var, enerji ihtiyacı var. Bu enerji ihtiyacının işte Akbelen'den kömür çıkartılarak onun işte termal bir şekilde üretilmesiyle ilgili de bir süreç var. Şimdi burada şirket bütün izinleri almış, her şeyi yapmış. Buna aslında kanunen yapacak bir şey yok. Burada aslında baştan keşke bu iş takip edilse iyiydi de hükümete enerji politikaları konusunda daha sürdürülebilir enerji, daha doğaya dost enerjiler konusunda bir şey yapılsaydı. Mesela Akbelen'in olduğu mevkide, yani Milas'ta, Muğla bölgesinde özellikle güneş enerjisi, işte Datça'da, Muğla merkezde olduğu gibi rüzgar enerjileriyle keşke ekonomik politikalar bu şekilde yönlendirilebilseydi. Şu anda olan olmuş, biten bitmiş. Buna çok ciddi anlamda bir şey yapılacağını ben zannetmiyorum. Hele hele bir jandarma, devletin jandarmasını kovalamakla falan bu işler çözülmez. Bu da bence çok hoş olmayan bir hareket idi muhalefet adına. Şimdi demiştim pazar fiyatları kışın artacak, doğalgaz, ulaşım zammı artacak. Sabit gelirler bundan etkilenecek. Sabit gelirler etkilenecek ama sabit gelirlere de hükümetin bir şekilde sosyal yardımlar yoluyla özellikle seçim öncesi Ocak'ta emekliye 16,5 milyon civarında emekliye çok yüksek zamlar yaparak onların da bir şekilde gönlünü alma ihtimali yüksek. Biz Cumhurbaşkanlığı seçim süreci başladığında özellikle Altılı Masa ve ittifakın kamuoyunda yarattığı algı %55-60'lar civarındaydı. Ama öyle olmadığını gördük. Ben her zaman şunu söylüyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin de aday olduğu her seçimde mutlaka kazanma şansı var. Çünkü muhalefet derli toplu değil, muhalefet dağınık. Zaten dağınıktı, şimdi iyice dağıldı. Onun için bu sürecin biraz değişmesi bana biraz zor geliyor. Hala görüyorsunuz muhalefette bir ses yok. İstanbul seçimleri için Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın ismi geçiyor. Tabii Ekrem İmamoğlu İstanbul seçimleri için muhalefetin gösterebileceği belki en iyi aday. Yani olmazsa olmaz bir aday. Bunun dışında bir aday biraz zor görünüyor. Ankara'da da Mansur Yavaş çok büyük ihtimalle aday olması gerekiyor. O aday olur. Ama özellikle İstanbul ve Ankara, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı biliyorsunuz. Yani benim en büyük hayalim İstanbul'u geri almak diyor. Bu anlamda da hükümetin bütün gücünü son 3-4 ay kala burada kullanacağını düşünüyorum. Muhalefetin tekrar birlikte hareket ederek bu iki büyük şehri, özellikle iki büyük şehri alması için ciddi operasyonlar yapması lazım. Ciddi çalışma yapması lazım ve bu yaptığı çalışmanın da halkta bir karşılık bulması lazım. Yaz sıcakları bitecek, havalar soğudukça siyaset ısınacak. Buradan o sonuç çıkıyor. Bu arada tabii muhalefet ve muhalefete mensup bütün insanlar bu iktidarla birlikte yaşamayı öğrenecekler. Halkın tercihi bu. Şimdi eleştiri yapmak, ben mesela birçok sosyal demokratla, İYİ Partili ile, CHP'li ile konuşuyorum. Ya böyle bir sessizlik, böyle bir ölgünlük, böyle bir ölü toprağa serpilmiş gibi bir hava var. Halbuki bunlardan vazgeçmemek lazım. İktidar hala bazı şeyleri yanlış yapıyorsa bunu elinden geldiğince eleştiri yapmak lazım. Bu eleştiriler sonucunda iktidarın kamu adına, halk adına bazı şeyleri düzeltme ihtimali her zaman var. Yani iktidar iktidarı bırakmıyorsa muhalefet de muhalefeti bırakmayacak. Yani maalesef Türkiye'de de böyle bir şey var. Bir alışmışlık, bir pes etmişlik havası var. Bu havanın da acilen dağılması lazım. Onu da belirteyim.
Efendim şimdi Harbi Gündem'de programımızın sonunda ben bir gelenek başlattım biliyorsunuz. Bir tavsiye, bir dilekte bulunuyordu. Biliyorsunuz Kızılay özellikle depremde ortaya çıkan çadır satma olaylarından dolayı sıkıntılar yaşadı. Genel başkanı değişti. Kızılay'a karşı özellikle işte Adalet ve Kalkınma Partisi'nin işte arka bahçesi olduğu, Adalet ve Kalkınma Partisi'ne sempati duyan insanlara yardım yaptığı, orada adam kayırdığı, işte orada paraların nereye gittiğinin belli olmadığı, denetim dışı olduğu gibi birçok eleştiriler yaptık. Bu eleştiriler sonucunda Kızılay Genel Başkanı falan değişti. Fakat Türkiye'de kan toplanma konusunda Kızılay bir tekel. Tamam şimdi mesela geçen gün bir arkadaşımız demiş ki bizim annemiz rahatsız, ona kan vereceğiz. Bizden 4 ünite kan istedi demişler. Evet, kana kan istiyor. Kızılay kana kan istiyor. Fakat özellikle bu sıcak günlerde yaralanmalar, işte hastalıklar, ameliyatlar dolayısıyla inanılmaz bir kan ihtiyacı oluyor. Ne kadar eleştirirsek eleştirelim Kızılay'ın kanına ve bu Kızılay'ın kan bankası ağına ihtiyacımız var. Bu anlamda insanlarımızın yani pire için yorgan yakmak yerine hakikaten ihtiyaçları varsa hem de kendi sağlıkları için kan bağışına devam etmelerini istirham ediyorum. Harbi TV'den, Harbi Gündem'den hepinize saygılar sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum.